Şu anda Goat'ın gözünden izliyoruz. Direkt olarak ekip arkadaşlarıyla inişlerini gerçekleştirmişler. Point Leader'ın atışlarıyla Nifs de yerde kalmış bu arada. Çok kalabalık bölgeler atlıyorsunuz da hepinizi çekemiyorum maalesef. Serhat yerde kalan diğer oyuncu ekip arkadaşlarından ayrı bir bölgeye atladı. Şimdi Türkiye hanesine kilini çekmek için direkt olarak Serhat'ın olmuş olduğu yere doğru geliyor. Diğer noktalarda atışlar var. Şöyle bu noktaya doğru bakalım. Flawless. Flawless'in üzerine doğru gelen atışlar. Mükemmel bir atış geldi gerilerden. Anoboy'un atışlarıyla mı düştü direkt olarak Flawless? Hayır. Falconist'in atışlarıyla, S2G ekibinden Falconist'in atışlarıyla direkt olarak yerde kaldı. Şimdi Back Twist ekip arkadaşını kaldırmak için hızlı bir şekilde yanına geldi ve tekrardan oyuna geriye dönebilecek. Diğer noktalarda şöyle bir bakalım. Buralarda problemler var. Bela ekibinden Vahap yerde kalan oyuncu oldu. Glaze'in atışlarıyla arka taraftan Goat'ın atış destekleri var. Şu anda dikkatli olması gerekiyor. Ekip arkadaşlarını burada bırakmak istemiyorlar. Güzel bir support gerçekleştirmesi gerekirken Round'dan bir bomba denemesi gelebilir. Şimdi Beta'nın üzerine doğru direkt olarak atışlar isabet getirdi ama Beta son anda evin içine girmeyi başardı. Üzerine doğru bir rush gelebilir. Dikkatli olması gerekiyor. Hızlı bir şekilde şu anda onların olmuş olduğu bölgeye doğru geliyorlar. Atışlardan yerde kaldı. Ve şimdi yerde inanamıyorum. Kill çekmeye çalışırken arka taraftan yine mükemmel bir support. Direkt olarak yerde kalan bir round. Şimdi ekip arkadaşlar onu tekrardan geriye döndürecekler. Goat arka tarafta kalmaya devam ediyor elinde UMP'si ile beraber. Bir yerde çok çatışma var. Buralar bayağı bir birbirine girmiş hızlı bir şekilde. Biraz da bu noktayı izleyelim şu anda. Siyah ekibinden Emir. Kaos Tabutçu hemen onun yanında. Karşı tarafta Arthur var. Arthur bu noktada farklı oyuncular sol tarafa dikkat etmesi lazım. Direkt olarak yerde kalabilir şu anda. Hızlı davranması lazım. Bir oyuncuyu yere düşürmeyi başardı. Helal olsun. Güzel bir sprey ama Arthur bayağı bir isabet aldı. Şimdi hanesine kilini çekti. Bulunmuş olduğu bölgeye doğru galiba karşı tarafta kim var? Bir oyuncu daha var şu anda karşı tarafında. Onu da düşürmesi gerekiyor. Hanesine toplamda 2 kili Arthur hızlı bir şekilde çekmeyi başardı. Helal kardeşim benim, güzel bir oyundu. Şöyle bir bakalım. Kaos ekibinden Tabutçu lideri tekrardan oyuna geri döndürmeyi başardı. Bir oyuncuları Saitma'yı kaybetmişler. Yollarına devam ediyorlar. Diğer noktada siyah ekibinden Emir arkadaşları direkt olarak sol tarafta yer almış. Arthur içeri tarafta tek başına, üst tarafta yine 10. takım var. Direkt olarak onların üzerine doğru bir sprey gerçekleştirirse yerde kalma olasılıkları bu noktada çok yüksek, dikkatli olmaları gerekiyor. Şöyle raconun olmuş olduğu bölgeye doğru hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Burada da bayağı bir çatışmalar var şu anda. Bir oyuncu yerde kaldı. Kim? Bu Goat yerde kalan oyuncu oldu.
Ward ekibinden Vrix sanırım evin 3 kısmından, en üst kısmından bakışını gerçekleştirecek. Eğer üst tarafa doğru çıkarsa ekip arkadaşlarına gerçekten çok sağlam bir support gerçekleştirebilir. Polat Mahmut'u gördü, Mahmut'a doğru güzel bir headshot atışı gitti. Mahmut yerde kaldı ve şimdi ekip arkadaşı atış desteğiyle direkt olarak killini çekmeye çalıştılar. O noktaya doğru gitmesi biraz zor ekip arkadaşının. Şu anda Sukeze'nin olduğu bölgeye doğru atışını gerçekleştiriyor. Soft karşı tarafa doğru geçecek ama biraz açığa kalabilir. Dikkatli olması lazım. Bir STR ekibinden Kerem de karşı taraftan atış desteklerini sağlıyor şu anda. Soft'un üzerine doğru güzel geçti. Elinde herhangi bir skopu da bulunmuyor. Uzak bir bölgeye doğru çok riskli bir sprey atacak. Dikkatli olması gerekiyor Soft'un, yerde kalabilir. Şu anda Mahmut kendini toparladı. Kitini basmakla meşgul sağ tarafta. Diğer maç Erangel'de olacak arkadaşlar. Polat'ın üzerine doğru sürekli giden atışlar var şu anda. Burada da biraz zaman geçirdik. Şimdi şöyle tabuçunun olmuş olduğu bölgeye doğru bir bakalım buralarda neler oluyor. Bir yerde daha savaş var. Nerede o? Onu da bir bulmam lazım. Şöyle açık bölgelerde Ducky'yi gördüm. Ducky alt tarafta farklı oyuncular var. Onlardan bayağı bir uzaktalar. Hızlı bir şekilde geçmek istiyorum. Çünkü hiçbir fight'ı kaçırmak istemiyorum. Çünkü çok güzel fight'lar gerçekleşiyor. Bir oyuncu yerde kaldı bir yerde, Foxy. Svoz'un direkt olarak Duck'ın üzerine doğru atışları vardı ama isabet getirmedi bu atışlar. Biraz köşeye sıkıştı. Voxy arka tarafta Smoke ekibinden üzerine doğru giden atışlar vardı. Bir oyuncu yerde kaldı. Üzerlerine doğru hızlı bir şekilde ilerlemesi lazım şu anda. 15. takımdan Ducky'nin. Voxy şu anda ekip arkadaşlarını kaldırıyor. Buna izin vermeyecek. Direkt olarak girişe doğru atışlarını sürdürürken her iki tarafta bayağı bir isabet aldı ama arka taraftan Ducky'nin arkadaşları güzel destekte bulundu. Ve Ghost'un son atışıyla Voxy de oyuna veda etti. 15. takım hanesine toplamda 3 kill katarak yoluna devam ediyorlar. 4. killleri inanamıyorum. Smoke ekibinden Bunny çok ters bir noktadan çıktı şu anda. Makroyu ince görmesi gerekiyor. Makroya çok dikkat etmesi lazım. Direkt olarak açı verirse yerde kalabilir. Kemal arka taraftan atış desteklerini sürdürüyor sanırım. Şu anda Bunny makroyu görecek mi tam olarak bilmiyorum. Açı vermemesi gerekiyor. Svoz sağ taraftan Ekip arkadaşına destek verirken Svoz gerçekten çok bekledi o noktada. Svoz'un atışlarıyla büyük bir ihtimal Ghost yerde kalabilirdi. Bir bomba denemesi bu noktaya doğru. İnanamıyorum. Falcon direkt olarak bu noktaya doğru hızlı bir şekilde geçişini gerçekleştirdi. Ve Bunny oyuna veda eden oyuncu oldu ama sol tarafta onu bekleyen bir makro vardı. İzin vermedi. Zaten canının da çok düşük olduğunu biliyordu. O 15. takım bu noktada toplamda 5, 6, 7 kill toplayarak yollarına devam ediyorlar. Elinize sağlık arkadaşlar. Güzel bir fight izlettiniz. Diğer noktaya bir bakalım. Falcon bu noktada. Karşı tarafında yine ikili bir oyuncu var şu anda. Yatmış direkt olarak onlara doğru bir sprey gerçekleştiriyor. Falcon'un isabetli atışları vardı ama sonuç getirmedi bu atışlar. Diğer noktada da bir baygın gördüm. Sefa oyuna veda eden oyuncu oldu. Diğer noktada halen daha uzaklardan gerilerden atışlar var. Yerden üzerine doğru yüksekten düşerek direkt olarak yerde kaldı. Zaten bayağı bir isabet almıştı. Çatıda bulunmasının acı sonu oldu. Mahmut da üst tarafta yerde kalan diğer bir oyuncu olmuş. Farklı bölgelerden halen daha sanırım bu üst taraftan geliyor. Evet. Feales'in atışları direkt olarak sisin olmuş olduğu bölgeye doğru. Abi ilk maçı ne zaman atacaksın YouTube'a? İlk maçı ne zaman atarım? Şimdi iki tane daha video var. Birer birer atıyorum işte, hesap et. O üçüncü video. 3 günü ancak atarım ha. Gene de deneriz, bakarız, sıkıştırırız araya. Bir şekilde atmaya çalışırız. Floxy'nin atışlarıyla dolar yerde kalan oyuncu olmuş bir noktada. Onlar uzaktan uzağa birbirlerine sprey atarken şöyle bir leader var bu noktada. Leader şu anda 13. takım. Burada galiba tek başına kaldı. Renzo yerde kalan oyuncu oldu. Direkt olarak 10. takım güzel bir giriş. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Terrifer Renzo'yu son anda tuttu. Güzel bir giriş gerçekleştirdi. Ekip arkadaşını bitirmeye izin vermedi. Çok güzel bir hareket geldi Terrifer'dan. Eline sağlık kardeşim benim. Resmen kendini mermilerin önüne attı. Serkan diğer tarafta galiba AFK kalmış. Burada GP ekibinden bir leader var. Direkt olarak sanırım merdivenin olmuş olduğu bölgeye doğru bakışını gerçekleştiriyor. Terrifer üst tarafa doğru çıkarken biraz dikkatli olması gerekiyor şu anda. Ekip arkadaşı açıkta kaldı. Yerde kalan oyuncu şimdi atış desteklerini sürdürüyor, inanamıyorum. Terrifer'dan mükemmel hareketler. Harika hareketler. O noktada mükemmel bir 4x sprey gerçekleştirdi. Terrifer ekip arkadaşı Svandel'i güzel bir şekilde kurtardı. Diğer elde zaten Renzo'yu kurtarmıştı bir önceki çatışmasında. Harika bir performans gerçekleştiriyor Terrifer. Gerçekten sağlam bir oyuncu. Diğer tarafta Serkan halen daha öylesine duruyor orada. O büyük bir ihtimal Oyundan düştü diye tahmin ediyorum. RW ekibinden Yusuf. Ekip arkadaşlarından iki kişiyi kaybetmiş. DYK ekibinden Letaus bu noktada şu anda üst tarafa doğru bir rush gerçekleştirecek mi tam olarak bilmiyorum ama biraz kararsız gibi merdivenin olmuş olduğu bölgeyi tutuyor. Ama üst tarafta yine farklı bir oyuncu var, Yusuf. RW ekibinden Yusuf. Pencereden içeriye doğru ekip arkadaşıyla beraber Yusuf ve Fox'in üst tarafta şu anda. Sanırım böyle bir bombalar da yok aslında. Alt tarafa doğru inerlerse onlar için problem arz edebilir. Polat'ın atışlarıyla bir oyuncu yerde kalmış. Neredeydi o? Hızlı bir şekilde o noktaya da geçişimizi gerçekleştirelim. Şöyle bir Nargiles şu anda aracını atladı ekip arkadaşıyla beraber. Chef'le beraber daha doğrusu rotate'lerini gerçekleştiriyorlar şu anda. Mavi ekipten bir oyuncu vardı burada. Kim? Aykut. Aykut gittiklerini görüyor ama herhangi bir atışta bulunmayacak. Aslında güvenli alanın iç kısmına girmesi gerekiyor. Ondan daha önce. Şöyle Polat'a bir bakalım. Polat bir oyuncuyu baymaya başarmıştı. Üst taraftan bakışını gerçekleştiriyor. Ekip arkadaşı bir STR Kerem'le beraber Mami ve Vrix'i kaybetmiş. Sağ taraftan bir rotate bu noktaya doğru geliyor şu anda. İsabet alabilirler. Dikkatli olması gerekiyor Polat ve Kerem'in. Çevrelerinden araç dolandı ve direkt olarak yanlarında durdu şu anda. LNX'in gözünden izleyeceğim şu anda. Bir sis attı o tarafa doğru. Biraz arada kalacaklar sanırım. Karşı tarafta 18. takımında bir baskısı var bu noktaya doğru. Hızlı bir şekilde Polat bir bomba denemesi eğer güzel bir bomba gönderirse karşı tarafa doğru şimdi karşı karşıya kalacaklar. İnanamıyor, Polat yerde kalan oyuncu oldu. Tekli atışları vardı Polat'ın. Direkt olarak hanelerine kilit çekmeyi başardılar. 18. takımdan Nargile ve Çef bu noktaya doğru atışlarını sürdürmüyorlar. Biraz isabet almışlar, aynen. İsabet almışlar ama 9. takım çok açıkta. Çef'e doğru giden mükemmel spreyler. Çef son anda dağın arkasına geçmeyi başardı. Arka tarafta 14. takım yer alırken bir STR Kerem bu noktada tek başına kaldı şu anda. Dikkatli olması gerekiyor. Hatta iki kat dikkatli olması gerekiyor. Fazla riske girmemeli. Direkt olarak Çef'in üzerine doğru iki takım şu anda atışlarını sürdürürken Shot yerde kalan oyuncu oldu. Ekip arkadaşını çok rahat bir şekilde bu noktada Lynx tutabilir. Diğer noktadan Gürkan'ın atışları var galiba karşı tarafa doğru. Hem mini atışları var. Ragnar'ın atışları Nargile'nin üzerine doğru gidiyor şu anda. İki takım var karşı tarafta. Çef'ten mükemmel bir atış. Flawless yerde kalan oyuncu oldu uzak bölgede.
Elindekini çok iyi kullanması gerekiyor. Aslında aracı patlatsalar daha iyi olacak ama Aykut'u gördü son anda. Aykut sanırım durmayıp yoluna devam edecek. İnceden bir atış daha. Hanesine kilini neredeyse çekmek üzere. Artık ekip arkadaşı da onu tutmayacak. Aslında bulunmuş olduğu bölgeye bir sis göndermesi onlar için daha iyi olacaktı ve arka taraftan ekip arkadaşları maalesef güzel bir support gerçekleştirmedi Nargile'den diyecektim ama Çef'ten mükemmel bir M24 atışı daha geldi tekrardan ve Linex yerde kalan oyuncu oldu şu anda. Flawless ekip arkadaşını tekrardan yerinden kaldıracak. Diğer tarafta halen da Şat yere yatmış bir şekilde. Ekip arkadaşını da bu arada tutmayı başarmış. Helal olsun valla. O noktada ekip arkadaşını kaldırmayı başarmış. My ekibinden Navi burada şu anda 18. takıma doğru bakışını gerçekleştirirken sürekli sağına soluna bakmak durumunda kalıyor maalesef. Çünkü üst taraftan 9. takım onları görürlerse direkt olarak oyuna veda edebilir. Anında veda edebilir hatta. Aykut demin araçta geçti ama maalesef yerde kaldı. Direkt olarak oyundan veda etti. Beyler bir videolarıma destek çıkar mısınız? 9. takım aslında çok iyi bir noktada. Burada kalmaya devam etmeleri lazım. Şu anda Şut'un herhangi bir kaskı da kalmadı. Yeleği birinci seviyeydi zaten. %99'u kırık durumda. Uzak bir bölgelerden değil de yakın bölgelerden eğer birebir bir fight'a girerse çok hızlı bir şekilde düşebilir. Terrifier halen daha yoluna devam ediyor. Bir noktada bayağı bir oyuncu düşürmeyi başardılar. Şöyle bir bakalım bu noktada F25 ekibinden Emrah yerde kalan oyuncu olmuş. Terrifier şu anda elinde Uzi ile beraber ekip arkadaşlarından uzak bir noktada kalmış galiba. Evet, 20. takımdan Emrah şimdi Terrifier'ın atışlarıyla oyuna veda edecek. Toplamda 6. kilini şahıs olarak, kişi olarak 6. kilini hanesine ekleyip yoluna devam edecek. Şöyle bir Gucci var bu noktada, doğru Gucci'den mükemmel bir sprey. Bir oyuncuyu çekmeyi başardı. Bu noktaya doğru 9. takım bir rush gerçekleştirdi. Navi'den bir bomba denemesi, üst tarafa vurursa kesinlikle ileriye gitmeyecek. Dikkatli olması gerekiyor. Şükrü şu anda Kemal'in atmış olduğu molotofla yandı, bitti, kül oldu diyebiliriz. Oyuna veda etti. Navi gücünün olmuş olduğu bölgeye doğru bir bakış gerçekleştirdi şu anda. Bir rastgele bir bomba denemesi, şansı eğer tutarsa. Resvoni de yine Kemal'in atmış olduğu, inanamıyorum.
Gucci ile karşı karşıya kalacak. DPS atışları bu noktaya doğru geliyor şu anda. Ekip arkadaşlarıyla beraber şimdi karşı karşıya kalacaklar. Açıktan inanamıyorum. Yerde kaldı ve hanesine bir kill daha eklemeyi başardı bu noktada. Biraz ortalık karışık. Arka taraftan bir destek gelmedi. İkinci oyuncuyu da baymayı başarırken arka taraftan güzel bir atış desteği var şu anda. Şata doğru Flawless'ten dikkatli olması gerekiyor. Flawless'in galiba tek kaldı, Gucci'yi düşürmeyi başardı. Hızlı davrandı. Şimdi üzerine doğru yine bir DPS geliyor. Tek atışta yerde kalabilir diyecektim ama Flawless oyuna veda eden diğer oyuncu oldu. Şimdi Gucci tekrardan oyuna geriye dönecek. Bu noktaya baktığım zaman da Kemal iki oyuncuyu oyundan elemeyi başarmıştı. Şimdi tek başına bu noktada sanırım bir bug'a düştük. Ha pardon, şey seçmişiz. Bir araç geldi bu noktaya doğru. Bayağı bir isabet aldı hem sağdan hem soldan. Yani eğer sağ tarafa doğru açısını vermemiş olsaydı kendisini çok iyi bir şekilde kurtarabilirdi. Ama oyuna veda etti. Şu anda bir STR ekibinden Kemal rotate'ini gerçekleştiriyor. Üst taraftan atışlar gelebilir. Dikkatli olması lazım Kerem'in. 12. takımın olmuş olduğu bölgeden geçecek şu anda. Güzel atışlar geliyor şu anda. Kerem isabet aldı ama en azından yere düşmedi. İki tane kiti var. Rahat bir şekilde kendini toplayabilir ekip arkadaşlarından. Bütün arkadaşlarını kaybetmiş durumda şu anda. Arka taraftan yine DYK ekibinden Letaos yoluna devam ediyor. Kerem bu noktaya doğru spreylerini doğrultmayacak sanırım. Üzerine doğru, Twix'in üzerine doğru, hatta Twix'in direkt olarak yanından geçecek. Bu araçta ölme olasılığı daha yüksek olabilir. Dikkatli olması lazım Letaos'un. Burada 15. takımdan herhangi bir oyuncu oyuna veda etmiş değil. Bu noktadan Twix bir sprey gerçekleştirirse Kemal yerde kalabilir. Karşı taraftan Daki'nin atışlarıyla kim yerde kaldı? Oo, Makro da yerde kaldı. Renzo'nun atmış olduğu M24 atışıyla izin vermediler. Terrifer'ın atışlarıyla Makro oyuna veda etti. Uzaklardan, gerilerden gelen atışlar. Terrifer yine bir oyuncuyu düşürmeyi başardı. Şimdi hızlı bir şekilde ekip arkadaşlarından Svandle yerde kalan oyuncu oldu. Letaos'un atışlarıyla biraz açıkta kaldı. Zaten canı da epey bir düşüktü. Letaos da uzaktan iyi gördü gerçekten. Ve bir oyuncuyu baymaya başarırken şimdi isabet alabilir. Dikkatli olması gerek. Arka tekeri galiba kaybetti. Öyle duydum, bir teker sesi geldi. Toplamda geriye kalan takım sayısı 10.
Alt tarafta bir oyuncu yerde kaldı. Şimdi ekip arkadaşları onu tekrardan hayata geriye döndürecekler. Daki Ghost tarafından tekrardan oyuna geriye döndürülüyor. Uzak bölgelere doğru atışlar vardı Kemal'den. Bir oyuncuyu baymaya başardı Kemal. Üst tarafta şimdi Letaos'a doğru bakacak tekrardan. Kemal Letaos'u gördü. Son bir isabet daha eğer gelmiş olsaydı Letaos oyuna veda eden oyuncu olacaktı Kemal'in atışlarıyla. Tek başına idare etmeye çalışıyor. Tam olarak bilmiyorum ki ne zaman biter kral. Fahri. O Gangar'ın atışlarıyla bir oyuncu yerde kaldı. Şu anda Gucci bu noktada. Halen daha üzerine doğru sanırım atışlar var. Gangar'ı hızlı bir şekilde güvenli bölgeye doğru çekti. Şimdi ekip arkadaşını kurtarabilir. Uzak bir noktada olduğu için gerçekten çok şanslı sanırım. Bir noktada Terrifer'da yerde mi kalmıştı? Tam olarak bilmiyorum ama galiba Terrifer ve ekip arkadaşları da oyuna veda ettiler. Geriye kalan takım sayısı şu anda 7. Güvenli alanın dış kısmında olan oyuncular var. Artık hızlı bir şekilde güvenli alana doğru gelmeleri gerekiyor. 16 saniye sonra yeniden güvenli alan kendi yerini belli edip tekrardan ekipler o noktaya doğru rotate'lerini gerçekleştirecekler. Şöyle bir Türkiye'nin gözünden izleyelim. Sağ tarafından gelen bir araç var şu anda. Onarest güvenli bir şekilde güvenli alanın iç kısmına en azından girmeyi başardı ama o noktada Türkiye'yi de görmeyi başarmış. Şimdi uzaklardan Türkiye'nin üzerine doğru bir sprey gidebilir. Sanırım Türkiye o noktada geriye doğru çekildi biraz daha. Arka taraf gerilerden gelen atışlar var Anorest'in üzerine doğru. Bu noktadan çıkması lazım. Acilen, çok acil bir şekilde ağacın arkasına geçmesi lazım son anda. Son anda geçti. Gerçekten son anda geçti. Biraz daha oyuna veda edecekti. En azından aracı güvenli bir noktada 3 tane sisi var. Kendine sistem bir yol yaparsa eğer rahat bir şekilde aracının yanına da geçmeyi başarabilir. Türkiye'yi şu anda gördü. Türkiye'nin üzerine doğru spreyleri doğrultacak, isabet getirdi. Türkiye o noktada biraz köşeye sıkışmış gibi geliyor bana. Halen daha direkt olarak Anorest'in üzerine doğru gelen atışlar var. Tekli atışlar var ağacın sağına ve soluna, belki isabet alır diye. Aracını da çekmeyi başardılar bu noktada 14. takım. Şimdi açıktan Anorest'i görebilirler. Üzerine doğru giden spreyler yerde kaldı Gucci'nin atışlarıyla. Direkt olarak yerde kaldı. Şimdi Gucci ve ekip arkadaşları yollarına devam edebilirler.
Türkiye'nin olmuş olduğu bölgeyi galiba bilmiyorlar. Yani yerini bilmiyorlar. Türkiye bu noktada kendini son anda kurtardı diyebiliriz. Güvenli alanın iç kısmına doğru şu anda 14. takım seyirlerini gerçekleştiriyorlar. Şöyle bu noktaya doğru bir bakış gerçekleştirelim. Bir STR ekibinden Kerem tek başına halen daha idare etmeye çalışıyor. Güvenli alanın iç kısmında en azından burada şu anda iyi durumda. 14. takım da güvenli alanın iç kısmına girmeyi başardı şu anda. Türkiye biraz belaya doğru gidiyor diye gördüm ama şu anda Ghost'unu görürse ona veda edebilir. Gerilerden gelen Ghost'un üzerine doğru gelen atışlar vardı. Burada şu anda 3 oyuncu var. Flawless, Yaman ve Twix. Bu noktada güvenli alanın iç kısmına girmeleri lazım. Bugün de neydi ya? Herkes köfteci arabası kullanıyor. Yayını beğenebilirsin Dialogues. Hoş geldin bu arada ailemize kardeşim benim. Bir de takip edersen bizi mutlu edersin. Markus çok teşekkür ederim kardeşim attığın tava için. Aşağıya doğru atışlar diyecektim ama Türkiye iki oyuncuyu o noktada çekmeyi başardı. Ama Türkiye'nin şu anda yerini biliyorlar. Orada başı belaya girebilir. Twix'in tekli atışları direkt Türkiye'nin üzerine doğru. Halen de atışını sürdürüyor. Türkiye gerçekten isabet oranı çok yüksek. Güvenli alanın iç kısmına doğru hızlı bir şekilde girmeleri lazım. Çünkü çok sert vuruyor şu anda. Bayağı bir can götürüyor. Soldan gelen bir atış. Gangar Twix'i görmeyi başardı ve şimdi hanelerine Gucci'nin son atışlarıyla kilidi çekmeyi başardılar. 14. takımın gerçekten çok sağlam bir lootu var. Gerilerden gelen yine spreyler Yaman'ın üzerine doğru. Yaman kendini geriye doğru çekmeye çalışıyor. Türkiye sol taraftan sağ taraftan halen daha güvenli alanın iç kısmına doğru girmeye çalışırken 1 dakika 26 saniyeleri var şu anda. Yaman köşeye sıkışmış durumda. Üzerine doğru gelen atışlar var. Hızlı bir şekilde sisleyip o bölgeden kurtulmaya çalışacak. Ekip arkadaşlarından bütününü kaybetti. Artık oraya doğru gitmesi lazım ama izin vermiyorlar ona. Yaman hızlı bir şekilde son anda geçişini gerçekleştirdi. Artık isabet aldı. İnanamıyorum son anda. Gucci'nin atışlarıyla Yaman oyuna veda etti. Tam kurtuldu dedim. Güvenli alanın iç kısmına tam girdi dedim. Ama oyuna veda eden oyuncu oldu. 14. takımın atışlarıyla bu arada Türkiye'de güvenli alanın dış kısmında oyuna veda etti. Kerem diplerine kadar sokulmayı başardı. Gucci şimdi 4x bakışıyla direkt olarak aşağıya doğru bakıyor. Kerem'in bu noktada biraz zaman kaybetmesi gerekiyor.
Discord zamanı pardon, Discord diyorum ya, özür dilerim. Scrim zamanı geldiği zaman ben zaten bizzat yardımcı olacağım size arkadaşlar, tamam mı? Onun için acele etmenize gerek yok. Siz Discord'da kalmaya devam edin. Bu arada TikTok profilim Discord pardon. Discord linkim TikTok profilimde mevcut arkadaşlar. Aynen. Şimdi daha doğru bir kelime oldu. Nargile'nin atışları var. Bir oyuncu yerde kaldı bu noktada. Rangar ekip arkadaşını şu anda kaldırıyor. Bu noktaya geldi ama dikkatli olması gerekiyor. Direkt olarak yerde kalabilir. Üst taraftan bakıyorlar yani gerçekten. Çok iyi bir noktadan 32 saniye sonra artık yavaş yavaş alan daralmaya başlayacak. Kerem biraz köşeye sıkışmış durumda şu anda. Tek başına kalmış, bu noktadan çıkmaya çalışacak. Elinde herhangi bir pompalısı da yok. Yani birebir fightlarda bayağı bir sorun yaşayacak diye düşünüyorum. <laughs> Yapın arkadaşlar. Hepimiz smoke olalım. Arkadaşlar yani bilginiz olması için Discord'a gelmeniz gerekiyor. Discord'da yapmamız gereken bazı şeyler var. Onun için Discord hesabınızın olması gerekiyor Yusuf. Halen daha bomba denemeleri bu noktaya doğru, iç kısma doğru gelen bir bomba. Patladı ama biraz isabet aldı Kerem bu noktada. Güvenli alanın tam köşesinde kaldı. İkinci takım yani 18. takım pardon. 18. takım güvenli alanın iç kısmında. 14. takımı bu noktaya doğru sokmamaları gerekiyor. Halen daha Kerem'in olmuş olduğu bölgeye doğru bomba denemeleri devam ediyor. Gerilerden direkt olarak sisin olmuş olduğu bölgeye doğru bir bomba gitti. İsabet getirmemesi aşikar. Şu anda Nargile bombalarını boşuna kullanıyor. Biraz israf ediyor ama daha tutumlu olursa iyi olur. Rangar. Rangar şu anda tam olarak duvarın arka kısmında. Aslında bug'dan görebilirdi onu biraz daha bakmış olsaydı. Fazla riske girmiyorlar. 50 saniye sonra artık güvenli alan daralmaya başlayacak. Gucci açıktan koşarken bu noktadan görünebilir, dikkatli olması gerekiyor. Nargile şu anda çok ters bir noktaya geçti. 14. takım da o noktadan güvenli alana doğru girmeye çalışacak ama şurada büyük bir boşluk var. O boşluğu nasıl kapatacaklar tam olarak bilmiyorum. Şimdi buradan Nargile tekrardan bir bomba denemesi gelecek. Dikkatli olması gerekiyor. Artık karşı tarafa doğru geçecekler. Şimdi atışları gördüm. Spreyler direkt olarak Rangar'ın üzerine doğru. 14. takımı eğer orada tutarlarsa 18. takımın maçı kazanmama gibi bir olasılığı asla ama asla olamaz. Bence fazla kaşınmamaları lazım. Şimdi sisin içerisine doğru güzel atışlar. Biraz yeleğe aldı. Yeleğe aldığı için fazla bir can götürmedi. Teşekkür ederim Koray. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın canım benim? Gucci bayağı bir isabet aldı. 14. takımı iyi tutmaları lazım. Rangar'ın atışlarıyla. Nargile yerde kaldı şu anda. 14. takım bunu iyi değerlendirmesi gerekiyor. Aslında 18. takımın hiç acele etmemesi lazımdı. Burada rahat bir şekilde ekipleri karşı tarafta tutabilirlerdi. Ama yine de Nargile acele etti ve şimdi birazdan oyuna veda eder diye düşünüyorum ben. Kerem de yerde kalan oyuncu oldu. Rangar.
Rangar direkt olarak düştü şu anda. Prince açıktan geliyor. Güvenli alanın iç kısmına girmeyi başaran bir 14. takım. Şimdi hızlı bir şekilde Gucci de güvenli alanın dış kısmında yerde kalan diğer oyuncu oldu. 14. takımı dediğim gibi eğer orada tutabilmiş olsaydılar direkt olarak oyuna veda ederdi 14. takım. Şimdi Nargile karşı tarafa doğru bir bomba yağmuruna tutması lazım o noktayı. Şef de bombasını çekiyor. Birazdan Nargile de gönderecek. Gerilerden bir bomba. Gürkan'ın üzerine doğru isabet getirdi. Ama sonuç getirmedi. Nargile oyalanmaması gerekiyor. Prens'in atışlarıyla Nargile yerde kalan diğer oyuncu oldu. Aslında bombalarını çok iyi bir şekilde kullanmaları lazım. Nargile biraz acele ediyor. Gerçekten biraz acele ediyor. Şimdi köşeye sıkışacak Nargile. Pardon Şef. Şimdi karşı karşıya kalacaklar. Bir oyuncuyu düşürebilecek mi diyecektim ama Rangar bunu izin vermedi. Ekibine birinciliği kazandırmayı başardı. Şef de oyuna veda etti. Birinci olan takım R7 ekibinden Gucci, 07 ekibinden Prince, Rangar ve Gürkan Do oluyor. İkinci olan ekip İç Serhat, RW ekibinden Lazi, Beyan ekibinden Nargile ve yine Beyan ekibinden Şef oluyor. Üçüncü olan ekip ise Mami, R3D ekibinden Polat, Word ekibinden Virex ve bir STR ekibinden Kerem oluyor. Dördüncü olan ise Türkiye, Bela ekibinden Vahap, Beta ve CW ekibinden Grix Goat oluyor. Bütün oyuncuların eline.